Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bitkiler alemi. Ökaryot çok hücreli canlılar olduklarını söylemekle başlayalım. Aslında bitkileri çevremizde görebiliyoruz. Mesela patates bir bitkidir veya pırasa bir bitkidir. Bunların genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Bitkiler ökaryot çok hücreli canlılardır arkadaşlar. Bu önemli. Çok hücreli olduklarını bilmeniz gerekiyor. Genelde fotoototrof beslenirler, yani fotosentez yaparlar diyoruz arkadaşlar. Fotosentez yapmak ne demek? İhtiyaç duyduğu besinleri güneşten aldığı ışık enerjisi sayesinde klorofil yardımıyla üretmesi anlamına geliyor. Kloroplastlarındaki klorofiller sayesinde ışık enerjisini kullanıp besin ve oksijen üretebilirler. Bazı türleri arkadaşlar yarı veya tam parazit olarak beslenir. Tam parazit olanlarda klorofil yok ve fotosentez yapamaz. O zaman buradan şunu bilmeniz lazım. Size sorularda derse ki tüm bitkiler fotosentez yapar, yanlış bir ifade. Buna dikkat edelim. Tüm bitkiler fotosentez yapmaz arkadaşlar. Çünkü bazıları yarı parazittir, bazıları tam parazittir. Tam parazit olmak şu demek, hiçbir şekilde besin üretemiyor. Bütün ihtiyacını bulunduğu ortamdaki canlılardan karşılıyor demektir. Buna da dikkat edelim. Bitkilerin depo polisakkariti arkadaşlar nişastadır ve selüloz içeren bir hücre duvarı bulunduğunu da bilmemiz lazım. Lizozom organeli yoktur. Çünkü hatırlayın arkadaşlar, lizozom organelinin görevi nedir? Hücre içi sindirim yapmaktır. Bitkiler hücre içi sindirim yapmadıklarına göre lizozom organeline de ihtiyaçları yoktur. Devam edelim. İleri yapılı bitki hücrelerinde sentrozom bulunmuyor. Eğer bir ilkel bitki olduğunu söyleseydi bunda sentrozom bulunduğunu söyleyebiliriz. Bitkiler arkadaşlar eşeysiz ve eşeyli olarak üreyebilirler. Eşeysiz üremeleri kök, gövde, yaprakla gerçekleşir. Eşeyli üremeleri ise spor veya tohumla oluyor. Burada anahtar kelime şu. Eğer siz sorularda eşeyli üremenin cevabını arıyorsanız gözünüz tohum ve döllenme kelimelerini arasın. Çünkü eşeysiz üremede döllenme ve tohumdan bahsedilmez. Eşeysiz üreme bitkinin herhangi bir kısmından, özellikle kök, gövde ve yapraklarından sağlanabilir. Bazı bitkilerde çiçeğin döllenmesiyle tohum oluşur. Sonrasında da meyve gelişir. Şimdi bir bitkinin yapısına baktığımız zaman arkadaşlar toprağın alt kısmında ve üst kısmında kalan bölümlerinin olduğunu görürüz. Toprak altı kısmına kök sistemi diyoruz ve bu kök sisteminde kök var. Sürgün sistemi, yani toprak üstü sisteme de, toprağın üstünde kalan sisteme de sürgün sistemi diyoruz. Sürgün sisteminde yapraklar, çiçek, meyve ve gövdenin olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, kök bitkiyi toprağa bağlar. Bitkinin ihtiyacı olan su ve mineralleri topraktan alır arkadaşlar. Gövde kök ve sürgün arasında madde iletimini sağlayacak. Yapraklar fotosentezle besin üretir. Terlemeyi ve gaz alışverişini sağlayan gözenekleri bulundurur. Bu gözeneklerin adı arkadaşlar stomadır. Çiçek bitkinin eşeyli üremesini sağlayacak. Bu önemli. Tohum çiçeğin döllenmesi sonucu, bakın anahtar kelime döllenme. Çiçeğin döllenmesi sonucu oluşuyor ve bitkinin de yayılmasını sağlayacak. Meyve tohumun etrafını sarar. Mesela bir elmayı düşünün arkadaşlar. Elmanın bir çekirdek kısmı var şöyle, onu saran bir de etli kısmı var değil mi? İşte bakın tohumun etrafını saran yapıya ne diyoruz? Meyve diyoruz. Tohumların yayılmasını da kolaylaştırıyor. Şöyle düşünün arkadaşlar, tohumlar birkaç şekilde yayılabilir meyvelerde. Mesela biz meyve yediğimiz zaman ya da hayvanlar bir meyve tükettiklerinde dışkılama yöntemiyle bunu toprağa bırakabilirler. Bu toprağa karışan tohumlar da ne yapabilir? Diğer başka yerlere taşınabilir. Şimdi kara bitkilerinin uyumlarına bakalım arkadaşlar. Kütin tabakasını görüyoruz. Su kaybını azaltan mumsu bir tabaka, yaprak ve genç gövdelerin etrafını kapladığını söyleyebiliriz. Gözenek yani stoma yaprakların daha çok alt yüzeyinde bulunuyor. Oksijen ve karbondioksit değişimini ve terlemeyi sağlayacak. İletim demetleri köklerle alınan suyu yapraklara, yapraklarda üretilen besinlerin köklere taşınmasını sağlayacak iletim demetleri. Şimdi bitkilerin sınıflandırılmasına bakalım arkadaşlar. Bitkiler damarsız tohumsuz, damarlı tohumsuz ve tohumlu olarak ayrılacak. Tohumlu bitkilerde açık tohumlu bitkiler ve kapalı tohumlu bitkiler olarak ayrılacak. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz lazım. Damarsız dediğim zaman iletim demeti yoktur. Bunu anlamamız gerekiyor. Damarlı dediğim zaman iletim demeti var demek istiyoruz. Evet, bakalım. Damarsız tohumsuz bitkiler çiçek, tohum ve iletim doku bulundurmuyor. Yani iletim demeti yok. Gerçek kök, gövde ve yaprakları bulunmuyor. Karayosunu ve ciğer otlarını bunlara örnek olarak gösterebiliriz. Karayosunlarını görüyorsunuz. Mesela şöyle ağaç diplerinde ağaçlara bağlı olarak bir birikinti olduğunu ya da bir taşın üzerinde konumlandıklarını görebilirsiniz buradaki yosunların. Kara yosunu. Baktığınız zaman bir yosunun kök ya da gövde ya da yapraklarının olmadığını görebilirsiniz.
Evet, geldik damarlı tohumsuz bitkiler. Çiçek ve tohum bulundurmuyorlar arkadaşlar. Gerçek kök, gövde ve yaprakları bulunur. Damarlı tohumsuz denildiğinde de aklınıza eğrelti otu gelebilir. Eğrelti otunun da bir yaprak yapısı var. Burada yine iletim demetleri sayesinde ne yapabilir? Köklerinden almış olduğu suyu vesaire yapraklarına iletebilir. İletim dokuları vardır. Zaten o yüzden damarlı diyoruz. Rizom denilen toprak altı gövdesine sahiptir. Örnek olarak eğrelti otu, kibrit otu ve at kuyruğu damarlı tohumsuz bitkilere örnek olarak verilebilir. Damarlı tohumlu bitkiler, bakın yine damar olduğu için iletim demetinin olduğunu söyleyebiliriz. Gerçek kök, gövde ve yaprakları vardır. İletim dokusu çok gelişmiştir. Eşeyli ve eşeysiz üreyebilirler arkadaşlar. Eşeyli üremeleri sırasında bakın tohum oluşumu gözlenir. Bu önemli. Bitkilerde tohumu gördüğünüz an o bitkinin eşeyli ürediğini yorumlayabilirsiniz. Tohumlarının bulunma şekline göre iki gruba ayrılacak. Hemen bakalım. Açık tohumlu bitkiler odunsu bitkilerdir. Çoğu iğne yapraklıdır. Arkadaşlar, açık tohumlu bitkilerin özelliklerini bilmek istiyorsanız bir örneği aklınızda tutun. Mesela çam. Çamı hayal edin. Hemen hayal edelim. Çama baktığım zaman odunsu bir yapısının olduğunu, yani ağaç olduğunu söyleyebilirim. Çoğu iğne yapraklı değil mi? Bakın şu şekilde iğne yapraklı olduğunu söyleyebilirim. Ortak bir gövdeden çok sık yapraklar çıkıyor. Yaprakları aynı anda dökülmediği için her zaman yeşil kalabiliyor. Çok çeneklidir. Mesela kozalağı düşünün arkadaşlar. Kozalağı düşünün. Şurada çok çeneklerin olduğunu, bu kozalakların içerisinde de çekirdek dediğimiz, çam fıstığı dediğimiz yapıların olduğunu söyleyebiliriz. İletim demetleri bulunuyor. Gövdelerinde enine kalınlaşmayı sağlayan kambiyum tabakası var. Yani şunu demek istiyor. Bir ağacı kestiğimizde ortasında yaş halkalarını görürüz arkadaşlar. Bunlar yaş halkası ya da kambiyum olarak adlandırılıyor. Bu yaş halkaları kalınlaşma olduğunu bize gösterir. Çiçeklerine kozalak diyoruz. Tohum kozalak yapraklarının üzerinde açıkta bulunur. Gerçek çiçek ve meyveleri yoktur arkadaşlar. Örnek olarak dediğim gibi çam, ardıç, ladin, köknar, sedir ve benzeri örnekler verilebilir. Kapalı tohumlu bitkilere geldik arkadaşlar. Kapalı tohumlu bitkiler kök, gövde, yaprak farklılaşması vardır. İletim demeti bulunduruyorlar. Gerçek çiçek ve meyveleri bulunur. Tohumlarının üzerinde meyve örtüsü bulunuyor arkadaşlar. Kambiyum bazı gruplarında bulunurken bazılarında bulunmaz. Bu da önemli bir özellik. Bazı türleri otsu. Eğer arkadaşlar kambiyum bulunuyorsa hemen yazalım. Odunsuysa eğer bu kambiyum var demektir.
Yani bitki yaşlanmış ve yaş halkaları oluşmuş diyoruz. Ama bitki tek yıllıksa yaş halkası yani kambiyum yoktur diyoruz. Buna dikkat edelim. Bazı türleri otsu ve tek yıllıkken bazı türleri odunsu ve çok yıllıktır. Zaten mantıken düşünün. Siz pırasayı her yıl ekip topluyorsunuz değil mi? Orada bakın bir odunlaşma yok. Ama biz elma ağacını bir kere diktiğimiz zaman, elma tohumunu diktiğimiz zaman ne oluyor? Ağaç oluyor. Bakın çok yıllık oluyor. Buna da dikkat edebilirsiniz. Mısır ve fasulyeyi örnek olarak kapalı tohumlara verebiliriz. Karasal yaşama tohumlu bitkiler tohumsuz bitkilere göre daha iyi uyum sağlamıştır diyoruz. Çünkü tohumu sayesinde tohum yayıldığı için kolaylıkla çoğalabilir. Bir çiçek yapısına görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir bitkinin çiçek yapısına baktığınız zaman taç yapraktan ve çanak yapraktan oluştuğunu görürsünüz. Burada ovaryum var, yani yumurtalık var arkadaşlar. Erkek organ ve dişi organ dediğimiz iki ayrı yapı var ama her zaman bitkilerde bu ikisi beraber bulunmayabilir. Bazılarında sadece dişi organ, bazılarında sadece erkek organ bulunabilir. Ama çoğunlukla ikisine de sahip olan türler fazla. Burada polen dediğimiz arkadaşlar erkeklere ait olan üreme hücresidir. Bu polenler ovaryuma doğru gelirler ve burada bitkinin çoğalmasını sağlarlar. Eşeyli üremesini sağlıyorlar. Evet, öğretici örnek 8'e bakalım. Bize buna göre suda yaşayan bir bitkinin özelliklerinden hangisine sahip olması bu canlının karadan suya geçtiğini gösterir demiş. Bakalım, sudan karaya geçen bitkiler su kaybını engellemek amacıyla mumsu bir tabaka olan kütikula tabakası geliştirdi. Bu tabakanın gazların difüzyonunu olumsuz etkilemesi sonucu stoma adı verilen yapılar gelişti. O zaman sudan karaya geçtiğine göre karadan suya geçtiğini gösterir demiş. Stoma bulundurma gösterir. Kloroplast taşıma, bu zaten bir bitki, bununla ilgisi yok. Kütikula tabakasını bulundurma, bu da yine karadan suya geçtiğini bize gösterebilir. O yüzden cevabımız 1 ve 3 olur. Pekiştirme sorularımızla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bitkiler aleminde bulunan canlıların ortak özelliğidir? Fotosentez yapmanın ortak özellik olmadığını söyledim. Çünkü bazı bitkiler parazit olarak yaşayabilir. Parazit olanlar da fotosentez yapamaz. Hücre duvarı bulundurma ortaktır. Hücre duvarının yapısında ne var arkadaşlar? Selüloz var. Çiçekle üremeden bahsediyorsa arkadaşlar bu canlının eşeyli ürediğini gösterir. Ama bazı bitkiler eşeysiz üreyebilir. Odunsu gövdeli olma, bir hepsi odunsu değil, bazıları otsu. Hepsi meyve üretmiyor. Mesela açık tohumlu bitkiler ama hepsinde hücre duvarı yani selüloz bulunur diyoruz. Şimdi bakalım, tohumlu bir bitkinin sürgün sisteminde aşağıdaki yapılardan hangisi yer almaz? Cevabımız tek, çünkü kök. Kök nedir arkadaşlar? Toprak altı sistemdir. Yani kök sistemi olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Bitkiler aleminde bulunan canlıların Sınıflandırılmasında aşağıdaki özelliklerin hangisine bakılmaz? Çiçek bulundurmaya bakılır. Çiçekli mi çiçeksiz mi buna bakabiliriz. Meyve oluşturup oluşturmadığına bakılır. Hücrelerinde nişasta sentezleme. Buna şöyle şunu demek istiyor. Bitkiler glikozun fazlasını neye dönüştürür? Nişastaya dönüştürür. Bu sınıflandırmada bakılmaz. İletim demeti bulundurup bulundurmamasına bakılıyor. Az önce sınıflandırmıştık. Demiştik ki bazıları damarsız, bazıları damarlı. Aslında burada damarsız ya da damarlı derken neyden bahsediyoruz? İletim demetinden bahsediyoruz. Dolayısıyla buna da bakılır. Kök, gövde ve yaprak bulundurmaya bakarsınız. Mesela eğer siz damarsız ve tohumsuz bir bitkiden bahsediyorsanız örnek olarak kimi verebilirsiniz? Karayosununu. Karayosununun kök, gövde ve yaprağı var mı? Yok. Ama ben kapalı bir tohumlu bitkiden, yani mısırdan, fasulyeden bahsediyorsam onun çiçeği, kökü, gövdesi, yaprağı var mı? Var. Dolayısıyla bunu kullanabilirim. Ama hücrelerinde nişasta sentezlemesini kullanamam. Bitkilerin sınıflandırılması ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi damarlı bitkilerden kapalı tohumlara doğru gidildikçe çeşitlilik artar demiş. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Kapalı tohumlulardan çiçekli bitkilere doğru gidildikçe ortak özellik azalır demiş. Doğru, çünkü daha geniş bir alana gidiyorsunuz. Bu doğru. Birey sayısı damarsız bitkilerden bitkilere gidildikçe artar. Doğru. Kapalı tohumlulardan bitkilere gidildikçe çeşitlilik artar. Doğru. Açık tohumlulardan damarlı bitkilere doğru gidildikçe ortak özellik azalır demiş. Bu doğru bir ifade. Yanlış olan A şıkkı. Evet arkadaşlar, geldik mantarlar alemine. Mantarların genel özellikleriyle devam edelim. Mantarlar çok hücreli ya da bir hücreli bireylerden oluşabilir. Çok hücreli olan mantarlar arkadaşlar, şapkalı mantarı örnek verebilirsiniz. Ancak sorularda çok sık karşınıza çıkabilir. Bir hücreli bireylere genellikle mantarlar aleminde maya mantarını örnek veririz. Bunu da bilmenizde fayda var. Hücreleri bir veya çok sayıda çekirdek bulundurur. Hücre duvarında arkadaşlar kitin bulunur. Kitin biliyorsunuz ki azotlu bir polisakkarittir. Bunu da hatırlamış olalım. Depo polisakkariti glikojendir. Glikojen biliyorsunuz glikozun fazlası olarak depo edilen bir polisakkarit. Hücrelerinde sentrozom organeli bulunuyor fakat lizozom bulunmuyor. Çünkü lizozomun görevi, tekrar hatırlatalım, hücre içi sindirim yapmaktır. Ancak mantarlar hücre içi sindirim yapmıyorlar. Bazılarının ürettiği atıkların zehirleyici etkisi vardır. Bazıları antibiyotik üreterek bakteri istilalarına karşı kendilerini koruyorlar. Hatta küf mantarı arkadaşlar penisilin denilen bir antibiyotiğin üretiminden de yine faydalanılan canlılardan birisi. Mantarlara baktığınız zaman arkadaşlar kök, gövde, yaprak gibi yapıları bulundurmadıklarını görürsünüz.
Bazı mantarlarda hif adı verilen uzantılar var. Bu hifler birleşerek arkadaşlar miselyumları oluşturacak. Yani çok sayıda hif bir araya geldiği zaman miselyumları oluşturuyor. Bu miselyumların birkaç görevi var. Tutunmayı sağlayacak arkadaşlar. Yani mantarın bulunduğu ortama tutunmasını sağlayacak. Aynı zamanda mantarın yayılmasını sağlayacak. Bir de mantarın beslenmesini sağlayacak. Çünkü arkadaşlar mantarlar heterotroftur. Yani tüketici canlılardır. Hiçbir şekilde üretici olamazlar. Burada cep notumuz var. Maya mantarlarında hif ve miselyum bulunmaz. Bunu da bilmemiz lazım. Maya mantarları aynı zamanda arkadaşlar nedir? Bir hücreli mantarlara örnektir. Bakın burada maya mantarı, küf mantarı ve şapkalı mantarı görüyorsunuz. Maya mantarlarında ne yok? Hif ve miselyum yapısını görmüyoruz. Evet, öğrendik mi? Mantarların depo polisakkariti glikojendir. Hücre çeperinde de kitin adı verilen azotlu bir polisakkarit bulunur. Hatırlayın arkadaşlar, bir kodlamamız vardı. Babam şeklinde kodlamıştık. Buradaki B harfi kimi ifade ediyordu? Bakterileri ifade ediyordu. Bakterilerin hücre duvarının yapısında ne var arkadaşlar? Peptidoglikan var. Buradaki A harfi kimi ifade ediyor? Arkeleri ifade ediyor. Arkelerin bazılarında ne vardı? Pseudo peptidoglikan dediğimiz, yani yalancı peptidoglikan olarak adlandırabileceğimiz bir hücre duvarı yapısı var. Buradaki B harfi kimi ifade ediyor? Bitkileri ifade ediyor. Bitkilerde biliyorsunuz ki selüloz yapılı hücre çeperi var. A harfi algleri ifade ediyor. Yine alglerde de selüloz yapılı hücre duvarı var. Buradaki M harfi ise arkadaşlar mantarları ifade ediyor. Mantarların hücre duvarında azotlu bir polisakkarit olan kitin olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Mantarlar nasıl besleniyor ona bakalım arkadaşlar. Mantarların beslenmesi bazıları ayrıştırıcı yani saprofit ya da sorularda karşımıza gelebilir. Çürükçül olarak besleniyorlar arkadaşlar. Bazıları da parazittir. Ayrıştırıcılar hücre dışına salgıladıkları enzimlerle organik atıkları inorganik maddelere dönüştürüyorlar. Bazı parazitler de insanlarda çeşitli hastalıklara sebep olabiliyorlar. Şimdi bazı mantar türleri bitki ve alglerle birlikte karşılıklı faydaya dayalı, yani karşılıklı fayda dediği arkadaşlar mutualizm, yani ikisi de mutlu demek. Bu ortak yaşam şekillerini oluşturuyorlar. Bazıları bitkinin köklerine yerleşerek mikorizayı oluşturuyor. Bu sayede bitkinin su ve mineral emilim yüzeyini arttırır. Bitki de ona organik besin sağlar. Bakın mantarla bitki arasında. Ya da bazı mantarlar alglerle birlikte likenleri oluşturuyor. Liken birliğine mantar su, mineral ve karbondioksit sağlarken alg besin ve oksijen sağlar. Çünkü alg ne yapacak arkadaşlar? Fotosentez yapacak.
Evet, mantarlar heterotrof beslenir. Fotosentez yapan bireyleri bulunmaz. Hiçbir mantar arkadaşlar fotosentez yapamaz. Hiçbir mantar üretici değildir. Dolayısıyla mantarlarda klorofil ve kloroplast bulunmuyor. Evet, devam edelim. Mantarların üremesine bakalım arkadaşlar. Maya mantarları eşeysiz üreme şekli olan tomurcuklanmayla çoğalır. Mesela şöyle elinize bir şişe alın arkadaşlar. Bu şişenin içerisine bir miktar hamur mayası koyun. İçine yaklaşık 2 çay kaşığı koymanız yeterli. Sonra içerisine 3 tane küp şeker atın. Sonra buraya arkadaşlar ılık su koyun ve bir süre bekleyin. Yukarıda şöyle tomurcuklanmaların olduğunu görürsünüz. Kabarcık kabarcık olarak görürsünüz ama aslında onlar tomurcuklandıklarını gösterirler. Yani maya mantarları eşeysiz üreme şekli olan tomurcuklanmayla çoğalıyorlar. Şapkalı mantarlarsa mayoz ya da mitoz yoluyla oluşturdukları sporlar sayesinde çoğalıyorlar arkadaşlar. Üreme sırasında meydana getirilen sporlar rüzgar, su ve böceklerin etkisiyle çevreye dağılır. Sporlar çimlenerek hifler de miselyumlar oluşturuyor. Zaten bakın burada miselyumlar neyi sağladı arkadaşlar? Tutunmayı sağlamış oldu. Çünkü mantarların gerçek kök, gövde ve yaprak yapıları yok. Sporlar çevre şartlarına oldukça dayanıklı olup yıllarca canlılığını koruyabilir. Bu sporlar arkadaşlar N kromozomludur. Onu da söylemiş olayım. N kromozomlu şu demek, haploid sorularda karşımıza gelebilir. Haploid N kromozomlu demek. D2 demektir biliyorsunuz Latince'de. Diploid de 2N kromozomlu canlıyı ifade eder. Mantarlar aleminde hangileri bulunabilir? İlaç üretiminde kullanılan bulunabilir. Mesela küf mantarı. Madde döngüsünde ayrıştırıcı olarak görev alanlar yine var. Bazı bitkilerin topraktan mineral alımını kolaylaştıran mesela Rhizobium bakterisi ya da azot bağlayıcı mantarlar örnek olarak verilebilir. O yüzden cevabımız 1, 2 ve 3 olmalı. Evet, öğretici örnek 10. Mantarlarda organellerinden hangileri bulunmaz? Bir kere arkadaşlar mantarların ökaryot olduğunu ve tüketici olduklarını bilmemiz lazım. O zaman kloroplastı yok. Çünkü kloroplast ne için gerekli? Fotosentez için gerekli. Çekirdek var çünkü ökaryot. Mitokondrisi var çünkü mitokondri hatırlayın çift zarlı bir organeldir. Yani enerji ihtiyacını sağlaması için mantarlarda bulunmalıdır. Hangileri bulunmuyor? Kloroplast bulunmuyor. Çünkü mantarlar nedir? Tüketicidir diyoruz.
Evet, öğretici örnek 11. Aşağıdaki tabloda verilen mantar türlerinden biri maya mantarı, biri küf mantarı, biri şapkalı mantar. Arkadaşlar burada ne biliyoruz biz? Maya mantarı kaç hücreliydi? Bir hücreliydi. Veya diğer bildiklerimizi yazalım. Küf mantarıyla şapkalı mantar neydi? Çok hücreliydi değil mi? İlk baktığımız, ilk bilmemiz gereken bu. Maya mantarında ne yoktu arkadaşlar? Hif ve miselyum yoktu. Ancak küf ve şapkalı mantarlarda hif ve miselyum var. Bunu da biliyoruz. Biz bu mantarlardan bazılarını kullanarak ilaç üretebilir miyiz? Üretebiliriz. Dolayısıyla burada küf mantarının antibiyotik üretiminde kullanıldığını biliyoruz. Şimdi bildiklerimizi yazdık. Buna göre cevaplayalım. Bakalım, hücre sayısı çok, antibiyotik üretimi var, hücre duvarı var. Zaten bütün mantarlarda hücre duvarının olduğunu görüyorsunuz. Antibiyotik üretiminden kim sorumlu arkadaşlar? Küf mantarı sorumlu. Dolayısıyla bir numaralı yapı ne olmalı? Küf mantarı olmalı. İkiye bakıyorum. Hücre sayısı çok, antibiyotik üretme yeteneği yok, hücre duvarı var. Hücre sayısı çok olan küf mantarı dışında kim? Şapkalı mantar. Dolayısıyla 2 numaralı yapı şapkalı mantarı ifade ediyor. Diğerine bakalım. Hücre sayısı 1. Antibiyotik üretme yeteneği yok, hücre duvarı var. Hücre sayısı 1 olduğuna göre bu kim arkadaşlar? Maya mantarı. Evet, pekiştirme sorularımıza devam edelim arkadaşlar. Bir mantar türünde hiflerin bitki hücreleriyle ilişkisi gösterilmiştir. Bu mantar türüyle ilgili ifadelerinden hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar, bir mantar hücresi olduğuna göre biz bu mantar hücresinin heterotrof olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, heterotrof ne demek? Tüketici demek. Tüketici olmak ne demek? Fotosentez ya da kemosentez yoluyla ihtiyaç duyduğu besini üretemiyor demek. Bakalım buradaki çıkıntılar neye fayda sağlayacak? Bitkinin su emilim yüzeyini arttırır. Doğrudur. Fotosentez yaparak organik besin üretir. Yanlıştır. Çünkü mantarlar ne yapmaz arkadaşlar? Fotosentez yapmazlar. İhtiyaç duyduğu besinleri bitki hücrelerinden alır. Biz bu birlikteliğe ne diyorduk arkadaşlar? Mantarlar bitkilerle birlikte mikoriza dediğimiz bir ilişki kuruyorlardı. Bu karşılıklı yarar ilişkisi olarak adlandırılabilir. O yüzden cevabımız D şıkkı olmalı. Yani 1 ve 3. Şapkalı mantarların özelliklerinden hangileri bitkilerle ortaktır? Hemen bakıyoruz.
Şapkalı mantarlar çok hücrelidir. Bitkiler de çok hücrelidir. Şapkalı mantarlarda hücre duvarı bulunur. Bitkilerde de hücre duvarı bulunur. Şapkalı mantarlar saprofit beslenir ama bitkiler nasıl beslenir arkadaşlar? Üretici oldukları için genellikle, vurguluyorum, genellikle fotoototrof olarak beslenirler. O yüzden ortak olarak 1 ve 2 bulunur diyoruz. Devam edelim. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olan canlı mantarlar aleminde bulunmaz? Mantarlar aleminde bulunmaz dediğinde hemen diyeceğim ki heterotroftur, yani tüketicidir söylüyoruz. Mantarlar ne olabilir arkadaşlar? Bir veya çok hücreli olabilir. Ya da bir veya çok çekirdekli olabilir. Bunlara dikkat edelim. Glikojen üretebilme yapar. Glikozun fazlasını glikojen şeklinde depolar. Hücre duvarı bulunur. Hücre duvarı ne yapılıdır? Kitin yapılıdır. Bu da olur. Kitin polisakkaritini üretebilir mi? Üretebilir arkadaşlar. Ototrof beslenebilme demiş. Hayır. Heterotroflar yani tüketici. Antibiyotik üretebilirler. Kim yapabilir bunu? Hemen söyleyelim. Küf mantarları antibiyotik üretiminde kullanılabilir.